Bugün sizlerle birlikte Call of Duty oynuyoruz.
Kalem tutti tutti.
Açılmasını bekliyoruz.
Beklesin.
Bayağı uzun açılıyor ama.
E niye o zaman bak ilk başta açılsaydı.
Arkadaşlar üzgünüm, bu kadar uzun bir şey yapmak istemem. O yüzden sizi bekletmek istemiyorum.
Gerizekalı ya. Gerizekalı. Ya zaten yüklendi ki. Arkadaş ben bir sus ben.
Arkadaşlar e, devam ediyoruz. E,
Ben devam ediyorum.
e, şimdi doğması hala bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz.
Ya bir sus iki dakika. İki aynı anda mı lan? O zaman devam ki.
Başlıyoruz.
Sus lan.
Misafir olarak giriyoruz. E, şimdi giriyor, bir dakika.
Bana bir şey vermeyeceksiniz. Küserim ben ama. Nasıl vermezsin he?
Şu doğması bekliyoruz.
Dur lan kayıttan çık.
Hemen doluyor zaten.
Abi sen şuraya git.
Yanında kuzenim var, o da bir video çekiyor.
Wow. He?
Yanında kuzenim var, o da bir video çekiyor.
Dakika bir gol bir. <coughs>
Açılmasını bekliyoruz.
Nasıl ben bekliyorum?
Atla diyorum bunları.
Vallahi ben oynuyorum. Güzel bir şekilde.
Şimdi şurayı bir alalım.
Oyunda masumlar var.
Kuşan diyelim, tamam diyelim, devam et.
Masumlar almışlar ibişler. Biz de o yüzden öldürüyoruz.
Şimdi
Tam benlik bu oyun.
bir tur oynamak istiyorum. O yüzden
Video iki dakika olacak yani. Değil mi? Oğlum sen kızsın, nasıl bir şey oynuyorsun gerizekalı.
şöyle şöyle ne? Ee, devam etmek istiyorum diyor.
Sen savaş oyunlarını seviyor musun? Doğruyu söyle bak.
Evet, seviyorum.
La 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 la.
Şimdi şu oyuna basıyoruz.
Hmm.
Ha.
Dört kan yok ama bunu bana ver.
Şunlar şimdi e, git diyoruz. Git.
Bunu istemem ben. Zaten internetim
Şimdi başlayacak.
Ben bir kapat şunu. Kıyafet bu güzel.
Başla diyelim.
Silahlarımız onunu. Hmm.
Başlattık.
Onu.
Şimdi adımız buraya. Okey.
Dur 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 dur.
Kafadan vuramıyorum ya.
Şimdi başladık.
Salak. Gerizekalı.
Tamam.
Şimdi...
Arkada kuzenim ölüyor arkadaşlar, üzgünüm bu yüzden.
Lan videoya gitti boşa.
Düşman arıyoruz. Düşman, düşman.
Hayır olamaz.
Öldüm arkadaşlar.
Ben de öldüm gerizekalı.
Sen de sus bir.
Ben de öldüm gerizekalı.
Ya tamam tamam geç.
Götüne vurdum.
Benim burada bir e, şeyim var.
Hayır olamaz. Yine vuruldu. Oğlum bana ne oluyor ya? Lan vursana şunu. Aa birisini atladıklar. Al bakalım.
Benim yerim var. Şu yukarısı.
Oğlum onun ismi ne lan? Oynayasım geldi.
Call of Duty.
Call of Duty. Call of Duty.
Evet, Call of, Call of Duty yaz işte.
Call of Duty. Tamam. Biz burayı bitirelim bu haritayı. Onu oynarım ben. Biz gerizekalı olarak video çekiyoruz. Aynı anda. Balız. Hayır. Yes. Yaptım. <coughs> Allah aşkına bir de maçım mı? <coughs> Ölüyor. Boss fight mı? Bir tanesine kafasına soktum. Vuramadım. Olamaz. Köpek köpek. Allah. Bunun tadına bak. Geber geri zekalı. Gebereceksin.
Call of Duty bitirelim. Nasıl yazılıyor lan bu? Call of Duty. Kal bir dur ben. Nereye gittik?
Arkadaşlar e, ölmem gerekiyordu çünkü mermim azalmıştı.
He he he.
Bitmişti daha doğrusu, o yüzden yeniden doğdum.
Call of Duty. Call of Duty nasıl yazılıyor lan?
Calaf da Calaf.
Call of Duty. Ha. <coughs> Call of Duty. Tamam.
Call of Duty.
Tuti.
Call of Duty.
Ya gerizekalı şuraya dokunsa.
Call of Duty. Call of Duty. Biz kazanmışız arkadaşlar.
İnternete bağlı. De. <coughs> İnternete bağlı değildim lan ben. Onu bekliyorum arkadaşlar.
Şimdi diğer tura başladık.
Özür.
Başladık.
Call of Duty hangisi lan? Bu mu? Bu mu lan?
Ay, hayır bu değil.
Au.
Bu.
Çok şükür yarabbi. Biz de o sırada ajan oyunumuza devam edelim. Arkadaşlar. Nerede lan bizim ajan oyunumuz? Ajan. Ajan nerede oyunumuz? Ajan oyunumuz nerede? Kaybettim ajan oyunumuzu. Heh. <coughs> Oyun kasıyor. Ya beş T L'lik ya. Aa! Kısalım. Ya neden buna girdim ya? <laughs> Call of Duty yüklensin. Biz de o zaman video bakarız değil mi lan?
Hala çekiyor musun video?
Evet. YouTube içinden YouTube. Eh.
Ah buraya çıkıyormuş.
Dursa. Dursa. Dursun. Üzülme hocam.
One, two, three, one, two, three.
Arkadaşlar neyse çok iyi ilerliyoruz.
Yüklendi mi lan? üç dakika kaldı. Oh.
Bir de bunun girmesi var biliyorsun değil mi?
Babam arıyor lan.
Aç.
Hı. İyiyim babam. Ya sesim gıcık oldu. Hı hı. Hiçbir şey yaramıyor.
Evet öldürdük.
Ya hayır. Video çekiyorum.
Nehir. Yine Nehir de gidin.